Rüyada pekmez görmek ne anlama gelir? Rüyada pekmez görmek hal ve hareketlerinizin iyiliğine, evinizin bereketine, ekşi pekmez ise o gün yaşanacak bir münakaşaya, kavgaya, tatlı pekmez ise gönül macerasına girişmeye işaret eder. Rüyada pekmez görmek kazanca, güzel günlere, berekete işaret eder. Rüyada pekmez satın almak ise evinize uzaktan gelecek yakınınızın misafir olacağına delalet eder. Rüyada birisine pekmez ikram etmek ona kazanacağı bir işi vereceğinize işarettir. Rüyada pekmez içtiğinizi görmeniz tatlı bir hayat geçireceğinize, bekar iseniz evliliğe, evliyseniz çocuklarınızdan birini evlendirmeye yahut evinize çok kıymetli bir eşya satın almaya delalet eder. Rüyada pekmezi tahin ya da başka bir şeyle yemek, bekarlar için evliliğe, evliler için ise çocuk sahibi olmaya delalet eder. Rüyada pekmeze karınca düştüğünü görmek ise iş hacmini büyütüp yanında işçi çalıştırmaya delalet eder. Eğer pekmeze sinek düşerse faydasız arkadaşların etrafınızda olacağına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.